Herkese merhaba. Ben rehber öğretmeniniz Gamze Aytekin. Bu da benim kızım Yaren. Şimdi biz Yaren'le birlikte size güzel bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz okullar kapandı. Artık derslerimizi nasıl yapıyoruz?
Videodan yapıyoruz.
Videodan yapıyoruz, canlı dersten yapıyoruz. Maalesef virüs hala devam ettiği için okula gidemiyoruz. Okula gidemediğimiz için de rehberlik derslerini yapamadık. O yüzden ben size rehberliğin bu ayki konusuyla ilgili videolar hazırladım. Bu üçüncü videomuz. Diğer iki video, biri sizin için bir de anneleriniz, babalarınız için bu ayın konusuydu. Bu da etkinlik videomuz. Bu etkinlik videomuzu o iki videoyu izledikten sonra izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu videoda konu anlatmayacağım. Bu arada bu ayın konusu zaman yönetimi. O videolarda bu konuyu anlattım sizlere. Onları dinleyin. Sonra bu etkinliği yapmak için bu videoyu izleyin. Anlaştık mı? Peki, evet dediğinizi duyuyorum buradan. Şimdi çocuklar, dediğim gibi konuyu anlatmayacağım. Direkt etkinliğe geçeceğim. Çünkü kısa olsun videom istiyorum. Bu etkinlik için malzemeleri söyleyeceğim. Bu arada bu etkinliğimiz zaman planlayıcısı. Evinizde günlük yaptığınız faaliyetlerinizi sıralayacaksınız ve evde bir kendinize zaman planlayıcısı hazırlayacaksınız sevgili çocuklar.
Anne bak. Mesela biz
İhtiyacımız olan malzemeleri söyleyelim. Bir tane uzun renkli kartonlarımız var değil mi? Biz onu uzunlamasına kestik.
evet kestik.
Evet.
Bir de şu insan kafasından kestik.
Evet, bir tane de eski kitap ya da dergilerden, kullanmadığınız kitap gazetelerden bir tane kız çocuk ya da erkek olarak izliyorsanız erkek çocuk kafası ya da fotoğrafın tamamını bulabilirsiniz. Şu şekilde biz küçük not kağıtları hazırlayacağız. Hemen bunun nasıl hazırlandığını anlatıyorum. Şimdi çocuklar, bunun içerisinde küçük resimler var. Bu resimler günlük hayatımızda bizim yaptığımız faaliyetler. Mesela uyumak, mesela dişimizi fırçalamak, mesela kitap okumak. Siz günlük hayatınızda yaptığınız şeyleri bu şekilde eski kitaplardan, gazetelerden toplayıp keseceksiniz öncelikle. Bunları kestikten, hazırladıktan sonra Bir tane renkli A4 kağıdı alıyoruz. Bu A4 kağıdını ilkin bu şekilde ikiye katladık.
Evet.
Şimdi zamanımız kısalsın diye biz önceden hazırladık çünkü. Burada yaptığımız zaman zamanımız çok uzuyor. Şöyle ikiye katladıktan sonra bunları küçük küçük bu şekilde küçük küçük parçalara ayırdık. O resimler sığacak şekilde elimizde şu şekilde kağıtlar oluştu. Bu kağıtların ilk yüzeylerine tik işareti koyduk.
Anne. Anne.
İkinci işaretine bir saniye kızım, bir saniye. İkinci işaretin ikinci bölümüne ise aynı kitaptaki gibi hazırladığımız görsel kağıtlarımızı yapıştıracağız. Günlük hayatımızda yaptığımız her şey olabilir. Uyumak, uyanmak, yemek yemek, diş fırçalamak, ödev yapmak, oyun oynamak. Bunların hepsiyle ilgili gazetelerden resim bulduk değil mi? Onları kestik, bütün resimleri. Bu hazırladığımız küçük kağıtlara yapıştırdık.
Evet.
Başlarına da ne koyduk?
Tik.
Tik işareti koyduk. Şimdi bütün bunları hazırladık. Gördüğünüz gibi masamız da hazır. Şimdi yapacağımız şey ne?
Evet.
Ne yapacağız Yaren?
Şimdi
Bu kağıda ne yapacağız onları?
onları bu kağıda yapıştıracağız.
Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var.
Evet, ters çevirmeyeceğiz.
Ters yapıştırmayacağız. Bir de bu kağıda günlük hayatımızda yaptığımız her şeyi sırasıyla yapıştıracağız. Mesela ilk uyandığımızda sabah yataktan kalkar kalkmaz hemen koşup bahçede oyun oynamıyoruz değil mi? İlk kalktığımızda bir elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Bu şekilde günümüzü sabah kalktıktan,
Yataklarımızı toplayacağız.
evet, yatağımızı topluyoruz. Kalktıktan uyku saatine kadar sıralayacağız. Bu bizim günlük planımız olacak. Günlük planlayıcımız olacak. Zaten diğer videolarımda neden plan yapmalıyız onları anlattım. Bu da bizim hayatımızı kolaylaştıracak bir planlayıcı olacak. Bunu odamıza asacağız ve yaptıktan sonra göstereceğim. Yaptıkça o tik işaretini kapatmış olacağız. Neyi yaptık, neyi yapmadık? Hepsi gözükmüş olacak. Hadi başlayalım. Şimdi biz ilk sabah uyandığımızda yataktan kalkıyoruz, yatağımızı topluyoruz ve uyanma görselini bulalım buradan. Uyanma resmini bul bakalım Yarenciğim. Uyanıyor. Evet, uyanıyoruz.
Uyanma resmini alıyoruz. Hemen yapışkanımızı sürüyoruz uyanma görselimize. Yapışkanımızı sürdük ve hemen başlangıca yapıştırıyoruz. Kağıdımıza bu şekilde yapıştırıyoruz.
Yemek
Uyandıktan sonra ne yapacağız? Bakın bu şekilde sadece arkaları yapışacak. Burası kalacak. Kahvaltı. Kahvaltıyı bul bakalım Yarenciğim.
bulmuştu.
Evet, kahvaltı. O kahvaltı değil. O akşam yemeği olabilir. Kahvaltı olanı bul. Bir tane daha yemek var çünkü. Bul bakalım kahvaltı olanı. Burada. İşte burada. Kalktık ve kahvaltımızı hazırladık. Şimdi kahvaltı görselimizi de hemen yapıştırıyoruz. Hemen bunun arkasına yapıştıralım. Çünkü sıraya koyuyoruz, plan yapıyoruz. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Sonra büyük bir ihtimalle canlı dersimiz vardır. Çünkü okulumuz olmadığı için canlı dersimiz vardır. Ha, dişimizi fırçalamadık ama yemek yedik ya. Dişlerimizi bir fırçalayalım mı? Gel, kameradan çıkıyorsun ama öyle. Dişlerimizi bir fırçalayalım.
Hı hı.
Onu da hemen yapıştırıyoruz planlayıcımıza.
Evet.
Dişimizi fırçaladık. Sonra canlı dersimiz ya da ödev saatimiz olsun değil mi? Çünkü hemen zihnimiz açıkken ödevlerimizi yapalım ya da canlı dersimize katılalım. Onlar değil bebeğim. Bunlara bak. Bu olabilir mi?
Evet.
Evet. Hemen yapışkan sürelim arkasına. Sürelim arkasına yapışkanımızı. Evet. Şimdi yapıştır bakalım. Yapıştır onu da.
Evet.
Düzgün yapıştır. Onu hemen arkasına yapıştır. Boşluk olmasın ki sığsın. Evet, bu şekilde. Şimdi ödevimizi yaptık. Birazcık dinlenme saatimiz olsun değil mi? Oyun oynamaya da ihtiyacımız var. Oyun oynama resmimizi buluyoruz hemen. Arkasına yapışkanımızı sürelim. Sür bakalım tatlı. Dur. Birazcık bastırmamız gerekecek. Onu bana bırak. Evet, yapıştır bakalım.
Evet. Şöyle koyalım bakalım resmimiz. Resmimiz düzmüş.
Evet, yapıştır.
Evet.
Sonra
Evet.
oyuncağımızı da yapıştırdık. Oyun oynadık. Şimdi akşam oldu.
Evet.
Akşam yemeği yiyelim mi?
Evet.
Karnımız acıktı. Günümüz yoğun geçti.
Bakın.
Akşam yemeği.
Akşam yemeği.
Evet. Yiyelim. Akşam yemeği. Yedik akşam yemeğimizi de.
Evet.
Şöyle alalım. Kızım elime yapışkanı sürdün. Evet, yapıştır.
Evet.
Anneciğim bir saniye. Böyle boşluk kalmamalı ki sığsın kağıda.
Evet.
Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi birazcık kitap okumaya ne dersiniz arkadaşlar? Günlük olarak her gün hikaye kitabı okuyor musunuz siz? Hikaye kitabı okumak çok zevkli değil mi?
Evet, mesela bir sürü hikaye kitabım var benim.
Sen de okuyor musun akşamları kitap?
Evet.
Hı hı, peki. Şimdi kitabımızı da okuyalım.
Hı?
Kitap okuma görselimizi de koyduk. Sonra
Hı.
ne kaldı?
Uyuma.
Uyuma kaldı. Evet, uyuma görselimizi de.
Böyle alıyoruz.
Evet. Şu şekilde. Ama tekrardan dişlerimizi fırçalayalım mı bir?
Evet.
Dişlerimizi fırçalamalıyız önce, değil mi? Şu şekilde gel, kameradan çıkıyorsun. O şekilde kamera seni görmüyor. Evet, dişlerimizi tekrardan fırçalayalım. Yemek yedik çünkü. Değil mi?
Evet, yemek yemek de dişlerimizde yemek kalıyor diye Çürük Ali de Çürük Necati geliyor.
Evet, dişimizi de fırçaladık. Şimdi artık uyuyup günümüzü bitirebiliriz. Bakın. Ah, onu bana ver bakalım. Tam yapışmamış. Ver bakalım. Evet, şurasına.
Geldim şimdi.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Yapışkanımızı alalım tekrar. Ve
İyi sıran yoksa bir daha yapışmaz.
evet, haklısın. Şu şekilde. Bakın bakalım. Koskocaman bir planlayıcımız oldu. Şimdi bu görseli de bunu dolabımıza yapıştırdığımızda bu şekilde dolabımızın üstüne yapıştıracağız. Hatta şöyle şu şekilde arkadan yapıştırabiliriz şimdilik. Şu şekilde arkasına yapıştıralım. Evet.
Hı hı. Ay, kalkıyormuş.
Tamam. Şimdi tam olarak Yaren'in günlük planlayıcısı olsun. Günlük planlayıcısı. Evet, hazır. Yapışkanın kuruması için biraz zaman geçmesi gerekiyor ya, o yüzden düşüyorlar. Bakın şimdi sevgili çocuklar, arkamızda bir duvar var. Şimdi örneğin bu bizim asacağımız yer olsun. Biraz sandalyeni çeker misin kuzucuğum, gösterelim. Bakın şimdi bu şekilde yapıştırdığımızı varsayalım. Şimdi Şöyle kamera bizi çekiyor mu bakalım. Kameranın önünden çekil bakalım, görsün arkadaşlar. Çocuklar bu şekilde günlük faaliyetlerimiz bu şekilde açık kalıyor.
Evet.
Aç bakalım. Şimdi siz kalktınız, uyandınız, hemen buna tik koyuyorsunuz. Tikimizi yapıştırıyoruz. Geriye ne kaldı? Kahvaltı yaptık. Hemen kahvaltının tikini yapıştırıyoruz. Sonra dişlerimizi fırçaladıktan sonra hemen dişlerimizi de fırçaladık. Bakın görevlerimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, ödevimizi yaptık. Bu şekilde eğer günlük yaptıklarımızın tikini kapatıyoruz. Bu şekilde ataçlarla tutturuyorsunuz. Siz bizim şu an evimizde ataç olmadığı için tutturamıyoruz. Yapıştırırsanız bir dahaki sefer kullanamazsınız. Çünkü açılması gerekiyor. Tekrardan bu sizin günlük yaptığınız rutinlerinizi bu şekilde bir planlayıcıya dönüştürdü. Yaptığınız faaliyetleri yaptıkça tik atıyorsunuz. Bu şekilde ne kitap okumayı unutuyorsunuz, ne diş fırçalamayı unutuyorsunuz, ne ödev yapmayı unutuyorsunuz. Günlük hayatınızda her şeyi yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Bu kadar basit. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun aynısından evinizde yapıp bize de resimlerini göndermeyi unutmayın.
Hayır.
Hepinizi kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.